Başka bir hata kardeşlerim, Allahu Teala'nın sıfatlarına nida etmek. Allahu Teala'nın sıfatlarını çağırmak. Ne gibi? Mesela ey Allah'ın yüzü diye çağırmak veyahut da ey Allah'ın rahmeti bana rahmet et. Şeyhülislam İbn Teymiye rahimehullah Teala diyor ki Allahu Teala'nın sıfatlarını çağırmak caiz değildir. Bilakis küfürdür diyor. Yani ey Allah'ın rahmeti bana rahmet et. Ey Allah'ın mağfireti bana mağfiret et gibi Allahu Teala'nın sıfatları çağrılmaz. Bilakis Allahu Teala'nın kendisi çağrılır. Ey Allah'ım bana rahmet et diye. Veya Allahu Teala'nın sıfatları ile isimleriyle tevessül edilir. Ey Allah'ım rahmetin ile bana rahmet et. Ey Allah'ım merhametin ile bana merhamet et gibi. Ama ey Allah'ın rahmeti bana rahmet et Allah'ın sıfatı veyahut da ey Allah'ın kelamı Kur'an'a hitaben bana yardım et gibi bütün bunlar caiz değildir. Ancak bir kişi bunu söylerken Allahu Teala'yı kastederse tabi bu şirk olmaz ama yine de nidasında böyle şeylerden kaçınılması gerekir. Başka bir hata ise sözde kişinin sözde Allahu Teala ile başkasını lafızda bir tutmasıdır. Ne gibi? Allah'a ve sana güvendim mesela. Diyor ki birisine emanet ediyor. Diyor ki Allah'a ve sana güveniyorum. Bu emanet Allah'a ve sana gibi Allah lafızlarda Allah ile başkasının bir tutulması. Bunlar caiz değildir. Nasıl denilmesi gerekir? Önce Allah'a sonra sana. Her zaman sonra. Önce Allah'a sonra sana güvendim. Önce Allah'a sonra sana havale ediyorum. Önce Allah'a mesela bazen bir şey diyorsun ki Allah'ın ve senin sayende bu iş oldu. Mesela. Böyle denilmemesi gerekir. Önce Allahu Teala'nın sonra senin sayende. Bundan böyle denilmesi gerekir. Lafızda da Allah ile başkasını bir tutulması caiz değildir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki La tekulu ma şa'allahu ve şa'a fulan. Allah'ın ve fulanın dediği oldu, istediği oldu demeyin. Velakin kulu ma şa'allahu thumme şa'a fulan. Fakat deyin ki önce Allah'ın dediği oldu, isteği oldu, sonra senin isteğin oldu. Başka hadiste de la yekul ahadukum levlallahu ve fulan. Biriniz Allah olmasaydı ve sen olmasaydın demesin. Fe in kana ve la budde felyekul ma şa'allahu thumme fulanun.
Felyekul levlallahu thumme fulan. Allah olmasaydı sonra sen olmasaydın. Mesela bazen lafızlarda biz diyoruz sen olmasaydın bu olmazdı. Fulan olmasaydı şu olmazdı. Bu gibi lafızlardan dikkat edilmesi gerekir. Bilakis Allahu Teala olmasaydı sonra sen olmasaydı. Allahu Teala'nın tevfiki ve inayeti olmasaydı sonra senin çaban olmasaydı. Sonra, her zaman sonra gibi kelimeleri kullanılması gerekir. Mesela diyoruz ki fulan kişi olmasaydı o ülke batardı. Fulan kişi olmasaydı o ülke düşman istilasına uğrardı. Bütün bunlar, bütün bu nimetleri o fulan kişiye vermektir ve caiz değildir. Bilakis Allahu Teala olmasaydı, sonra o kişi olmasaydı, sonra lafzını her zaman kullanılması gerekir. Başka bir hata ise kardeşlerim, Allahu Teala'nın isminin dışında başka bir isme veya sıfatının dışında başka bir şeye yemin etmek. Annemin üzerine yemin olsun ki, babamın üzerine yemin olsun ki veya vatanın üzerine veya Kabe'nin üzerine veya bayrağın üzerine veya silahın üzerine, bütün bunlar caiz değildir ve şirktendir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki men halefe bi gayrillahi fakat kefere ev eşrek. Allah'ın ismi dışında başka bir isme yemin eden küfre girer veya şirke girer. Ömer radıyallahu teala anhu'ya da diyor ki la tahlifu bi abaikum. Babalarınız ile yemin etmeyin. Men kana halifen felyahlif billahi ev liyasmut. Kim yemin edecekse Allah'ın ismi üzerine yemin etsin veyahut da sussun buyuruyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Dolayısıyla kardeşlerim maalesef bazen çok duyuluyor Allah'ın ismi dışında çocuğuma yemin olsun ki gibi. Bu gibi duyulduğu zaman tenbih edilmesi gerekir, uyarılması gerekir. Başka bir hata ise bazıları diyor ki Allahu Teala benim ömrümden alıp senin ömrüne versin sevdiği kişiye. Bütün bunlar hatadır. Çünkü Allahu Teala bir kişinin ömründen alıp başkasına vermez. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki La temutu nefsun hatta yestekmile rizkaha ve eceleha. Kişi ölmez ta ki rızkını ve ecelini tamamlayana kadar. Dolayısıyla Allahu Teala o kişiye bir rızık vermiştir, bir ecel vermiştir. Bunları tamamlamadığı müddetçe ölmez. Yani o kişinin bir eceli vardır, bir hayatı vardır. O hayatı tamamlaması gerekir Allahu Teala yazdığı şekilde. Allahu Teala onu alıp başkasının eceline veya hayatına vermez. Dolayısıyla bu söz kullanılmaması gerekir.
Başka bir hata yine kardeşlerim, bazıları diyor ki Allahu Teala insanlara akıl dağıtırken sen neredeydin? Bu söz nesallallahu aleyhi ve sellem küfür sözüdür. Çünkü bu ne demek? Allahu Teala'yı gaflet ile, unutmak ile itham etmektir ve insanı dinden çıkarabilen bir sözdür. Bu gibi sözlerden uzak durulması gerekir. وَمَا كَانَ رَبُّكَ نَسِيًّا. Allahu Teala Rabbin senin unutkan değildir, unutmaz. Aynı şekilde <clears throat> hatalardan bir tanesi de bazı sözlerin veya bazı lafızların uğursuz olduğuna inanmaktır. Mesela bazıları bazı sözleri veya bazı sayıları veya bazı şeyleri dili ile söylemekten kaçınıyor. Diyor bunu söylersem bana uğursuzluk getirir diye. Bazıları mesela bazı sayılarda diyor 12'yi söylemiyor. 12'yi atlıyorlar mesela. 12 mi 11 mi? Asya'da bazı şeyler var mesela. 12 mi? Hollanda'da 7 galiba. 7 mi? Friday, <laughs> ne? Cuma günü gibi şeyler. Nasallahu aleyhi ve selame. Bütün bunlar uğursuzluğa inanmak veya bazı şeylerin uğursuzluk olduğuna inanmak şirktendir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Attıyaratu şirkun, attıyaratu şirkun. Uğursuzluğa inanmak şirktendir, şirktendir. Başka bir hadiste La adva ve la tiyarete ve la hamete ve la safar. Adva, tiyare yoktur İslam'da. Ve la hamete ve la safar. Yani hame, baykuş uğursuzluğa inanmak yoktur. Ve la safar, safar ayının uğursuzluğa inanmak yoktur. Başka hadiste la adva ve la tiyara. Adva hastalığın kendi kendiliğinden geçtiğine inanmak. Bulaşıcı ama kendi Allah'ın bir katkısı olmadan inanmak yoktur. Ve la tiyara, uğursuzluk yoktur. Ve yu'cibunul fe'l. Bana güzel söz, fe'l sevdirildi. Kalu ve mel fe'l. Fe'l nedirdir? Nedir diye sorulduğunda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki güzel söz. Dolayısıyla bazı insanlar diyor ki üç harfli. Cin sözünü söylemiyor mesela. Gelir, uğursuz doğurur, bu gibi şeyler. Bütün bunlar caiz değildir. Başka bir hata kardeşlerim, bazıları diyor ki, diyorlar ki güzele bakmak sevaptır diyorlar.
Bütün bunlar yani caiz değildir. Bilakis Güzel'e bakmak mahremin değilse yani haramdır. Haramdır. Bu inanç da bugüne kadar gelmesinin sebebi tasavvufçuların vahdetil vücut inancından dolayı gelmiştir. Çünkü tasavvufçular, gulat, aşırı tasavvufçular, vahdetil vücutçular Allahu Teala'nın her şeye hulul ettiğini, her şeye girdiğine inanırlar. Allahu Teala'nın her şeyin Allah olduğuna inanırlar. Bazıları her şeyin Allah olduğuna inanırlar. Bazıları da Allah her şeyin içine girer diye inanırlar. Ve bunlara göre Allahu Teala'nın en fazla, en güzel içine girdiği, ittihat ettiği şey kadın suretidir. Kadın suretidir. Dolayısıyla kadınlara güzelliğine baktığın zaman Allahu Teala'nın güzelliğine bakmış gibisin, gibidir diye inandıklarından dolayı bu söz tarikatçılardan, vahdetil vücutçulardan gelmektedir. Bazıları diyor ki dayak cennetten çıkmıştır. Belki <laughs> yani küçükken camide dayak yemişsinizdir ve hoca da dayak cennettendir demiştir. Dayak da cennetten değildir. Bilakis cennet öyle bir yerdir ki hiçbir zaman bir hüzün yoktur, hiçbir zaman bir sıkıntı yoktur. Fiha ma la aynun ra'at. Orada hiçbir gözün görmediği nimetler vardır. Ve la ayn ve la uzunun semi'at. Hiçbir kulağın duymadığı güzellikler vardır. Ve la hatara ala bali ahad ve hiçbir insanın hayal edemeyeceği şekilde güzellikler vardır. Ne kadar da hayal etsen, ne kadar şöyledir. Mesela bazen bir yere gidiyorsun, hayrete düşüyorsun bazı ülkelerde. Bu ne kadar güzellik. Acaba cennetten bir parçası diyorsun. Halbuki cennet hayal ettiğinden ne kadar hayal etsen dahi oradan da daha güzeldir. Hiç kimse hayal edemez. Başka bir hata ise diyorlar ki Allahu Teala'dan korkmayandan kork. Allah'tan korkmayandan korkulur. Ki bu gibi sözler hatadır. Bilakis Şeyhülislam İbn Teymiye rahimallahu teala diyor ki Allahu Teala'dan korkmayandan Allahu Teala'dan korkmayandan korkmayan kişiden o korkulmaya daha nasıl desem Allahu Teala'dan korkmayan bir kişiden o daha zelildir, alçaktır ondan korkmak için. Yani o o kadar alçak, o kadar zelil ki ondan korkulmaya gerek yok. Korkulmaya değilmez. Naam. O o kadar zelil, o kadar alçak, o kadar zayıf ki korkulmaya değmez. Allahu Teala'dan korkmayan o kadar zelil, o kadar alçak ki ondan korkulmaya değmez. Ondan korkulmaz yani demek istiyor. Onun için bilakis Allahu Teala'dan korkmayandan yani kork denilmesi yanlıştır. Bilakis korkulmaz. O o kadar hakir, zelil ki ondan korkulmaz. Ondan korkulmaz.
Ha. Başka bir söz ise diyorlar ki dinde haya yoktur. Mesela bazı şeyleri dinde haya yoktur. Konuş mesela. Bilakis dinin hepsi hayadır. Bilakis haya dindendir buyuruyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ama kastı dinde haya yoktur. Kastı ilim talep esnasında bazı sorular sorduğunda utanma sor ise bu lafzı kullanılmaması daha evladır. Bilakis dersin ki İnna Allaha la yestahyi minel hak. Allahu Teala haktan utanmaz. Ummu Süleyme dediği gibi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allahu Teala hakkı söylemekten utanmaz. Konuş dersin sorularında. Ama dinde haya yoktur gibi cümle söylenilmesi doğru değildir. Bilakis.